Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Bugün sizlerle arkadaşlar akşam en iyi yemeklerden biri ama isterseniz öğlen diyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir yemek yapacağız. Yemeğin ismi sebzeli tavuk haşlaması. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar malzemelerimizi geçmeden önce arkadaşlar sayalım ilk arkadaşlar. Arkadaşlar malzemelerimi sayarken arkadaşlar ve dostlarımız, arkadaşlar soğanımız var, tereyağımız var, arkadaşlar tavuğumuz var, gözleri iyi gelen hem çok güzel tadı olan ve arkadaşlar havucumuz var. Yine arkadaşlar patatesimiz var. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar yemeğimize geçelim. Arkadaşlar koyduğumuz malzemeleri sayalım arkadaşlar. Yağımızı döktük arkadaşlar. Arkadaşlar bir de tereyağımızı döktük. Birazcık karıştırın böyle. Arkadaşlar şimdi soğanımızı dökeceğiz arkadaşlar. Şimdi döküyoruz. Hadi bismillah. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar karıştıracağız birazcık. Arkadaşlar hadi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı video özledim çekmeyi arkadaşlar. Sizi de özledim. Sizi de özledim. Muah size. Muah. I love you. Arkadaşlar çok eğlenceli video yani arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar şimdi karıştırıyoruz. <laughs> Arkadaşlar komikse like atmayı unutmayın arkadaşlar. Buradaki like'ı basalım. Arkadaşlar yüze çıkaralım ve arkadaşlar bu bir tarz videoların devamını için arkadaşlar videomuzu like atıp abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın nasıl yapıyorum. Bakın. Arkadaşlar ilk olarak arkadaşlar patatesimi dökeceğiz ya da arkadaşlar istediğiniz olarak istediğiniz malzemeye dökebilirsiniz. İlk önce arkadaşlar ya da arkadaşlar ilk havuç dökelim ya da arkadaşlar patates dökebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu ikisini koyduktan sonra kavuracağız. Arkadaşlar ilk gözlere gelen havucumuzu dökelim. Şimdi arkadaşlar güzel tat olan patates. Arkadaşlar bakın arkadaşlar şimdi biraz daha karıştıracağız böyle. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl arkadaşlar içi doldu gördünüz mü? Arkadaşlar yani yarı kilo benim yani yarı kilo. Arkadaşlar komik diyorsunuz like atın yani. Arkadaşlar bitti arkadaşlar, kavurmamız bitti arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Tabii ki de arkadaşlar bunları dökeceğiz. Arkadaşlar kavuracağız tavuklarımızı. Önce arkadaşlar yavaşça buradaki şeyleri tutalım ve koyalım.
Arkadaşlar sırayla koyun yani. Çünkü iki tane koyarsınız yani arkadaşlar. Yağ çok fazla yüzünüze yani yiyebilir. Aa, elim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın koyduk arkadaşlar. Tavuklarımız birazcık kızardı arkadaşlar. Size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi su dökeceğiz. Ay, dökeceğiz. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız arkadaşlar? 15, yani 15 dakika bekleyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi tavuklarımızı pişirdik arkadaşlar bildiğiniz gibi. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar burada sebzelerimizi dökeceğiz. Arkadaşlar defne arkadaşlar bu arkadaşlar nedir? Söyleyeyim arkadaşlar size. Defne arkadaşlar, defne yaprağı dökülmek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar karabiberimizi döküyoruz. Şimdi arkadaşlar tozumuzu dökeceğiz. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar 15 arkadaşlar şimdi böyle yapacağız arkadaşlar birkaç dakika. Sonra arkadaşlar pişmesi diye 15 dakika arkadaşlar. 15 dakika bekleyin. Arkadaşlar yemeğimizi tepsisine koyacağız şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar azıcık arkadaşlar burada ne var arkadaşlar söyleyeyim. Arkadaşlar azıcık limon suyu var. Bir kaşık yani arkadaşlar bu kadar kaşık arkadaşlar. Unumuz var arkadaşlar. Biraz biraz ve su dökeceğiz. Arkadaşlar ilk karıştıracağız, sonra su dökeceğiz. Şimdi arkadaşlar suyumuzu dökeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz arkadaşlar biz arkadaşlar en son arkadaşlar biz yemek pişiriyorduk değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi size evet dediğinizi duyuyorum. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar buradaki suyumuzu azıcık alacağız ve buraya koyacağız. Nedenini çok merak ediyorsunuz arkadaşlar. Normalde nedeni söylemeyiz arkadaşlar. Nedeni arkadaşlar yemeğimiz kesilmesin diye arkadaşlar. Normalde kesilir ama biz suyu oraya koymazsak kesilir tabii ki de. Arkadaşlar terbiyemizi döktük arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birazcık karıştıracağız. Arkadaşlar 5 dakikaya kadar karıştıracağız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yemeğimizi arkadaşlar işte arkadaşlar önerim yemeğin yiyin. 5 ya da 11 bin. <laughs> Arkadaşlar videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye. Arkadaşlar bakın arkadaşlar çok güzel arkadaşlar. En sevdiğim arkadaşlar. Arkadaşlar size söylüyorum. I love you.